Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün masamızda bir kombi kartı var. Hiç çalışmıyor arızası ile tarafımıza ulaştı. Bu kart üzerinde çalışma gerçekleştireceğiz. Eğer siz de bu şekilde onarım için kart göndermek isterseniz takipçi tamir serisi kapsamında bu kartları ücretsiz olarak onarmaktayız. İletişim için video açıklamalarında yer alan e-posta adresini kullanabilirsiniz. Ölçüm ve onarım işlemlerine geçmeden önce devre kartını şöyle hızlıca tanıyalım. Kartın iki yüz yirmi volt girişi bu kısımdan yapılmakta. Devamında iki adet sigortadan geçtikten sonra bir varistöre ve akım sınırlama direncine uğruyor ve devamında burada bir filtre üzerinde filtrelendikten sonra şu kısımda yer alan köprü diyota geliyor. Köprü diyot üzerinde tam dalga olarak doğrultulduktan sonra yine bir filtre bobininden geçtikten sonra buradaki kondansatöre ulaşıyor. Kondansatör üzerinde D C gerilim filtreleniyor ve buradaki link switch entegresine gönderiliyor. Entegre üzerinde flyback topolojisinde anahtarlama yapılıyor ve buradaki S M P S trafosunun çıkışında daha düşük bir voltajın elde edilmesi sağlanıyor. Elde edilen voltaj hemen yine trafo çıkışında yer alan diyot üzerinde doğrultulup kondansatörler üzerinde filtrelendikten sonra kartın çeşitli bölümlerine dağıtılıyor. Burada elde edilen voltaj lojik devrelerin kullanması için kısmen yüksek bir voltaj. Bunun tekrardan düzenlenmesi gerekiyor. Bu kısma baktığımız zaman bir lineer voltaj regülatörü üzerinde gelen voltaj üç nokta üç volta düşürülüyor ve kart üzerinde yer alan lojik devrelerin kullanması için gönderiliyor. Yine bu kısma baktığımız zaman merkezde bir mikro denetleyici ve çevresinde bu mikro denetleyici ile hem bilgi iletişimini sağlayan hem de kontrol etmesine yardımcı olan çeşitli entegrelerimiz yer almakta. Kart şu an hiçbir şekilde çalışmadığı için öncelikle güç devrelerine bakacağız. Burada eğer ilgili voltajları alabiliyorsak lojik devrelere yöneleceğiz. Eğer bu şekilde bir elektronik kartı tamir için önünüze aldıysanız arıza tespiti yaparken mutlaka sistemli bir şekilde sırayla ilerlemeniz gerekir. Aksi halde güç devresinde bir problem varken doğrudan lojik devrelere yönelirseniz arızanın içinden çıkamazsınız. Veya aynı şekilde lojik devrelerde eğer gideremeyeceğiniz bir arıza varsa güç devreleri üzerinde onarım yapmanın da herhangi bir anlamı olmayacaktır. Eğer bu şekilde elektronik kart tamiri işiyle ilgileniyorsanız veya bu konuya merakınız var ve kendinizi geliştirmek istiyorsanız bu şekilde sıralı arıza tespit yöntemlerini, devre kartı yorumlama tekniklerini ve arıza bulma yöntemlerini sizlerle kapsamlı bir şekilde paylaşmış olduğumuz elektronik kart tamiri kurslarımızda mevcut. Kendinize yatırım yapmak isterseniz bu kurslara video açıklamasında yer alan dijital ürün mağazası linkine tıklayarak ulaşabilir. Seçtiğiniz içerikleri sepete ekleyerek taksitli olarak alışveriş yapabilirsiniz. Ayrıca aklınıza takılan sorular olursa şu an ekranın alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyoruz. Oraya yazarak firmamızdan bu kurslar hakkında detaylı bilgi alabilirsiniz. Öncelikle ölçü aletini diyot moduna alıp Karta enerji vermeden önce üzerinden birkaç ölçüm yapmak istiyorum. Bir kartın açılmamasına pek çok farklı nedeni olabilir. Sigortalarımız yanmış olabilir. Giriş devrelerinde bir problem olabilir. Yine çıkış devrelerinde bir problem olabilir. Sigortalarımız sağlam. Sigortalar sağlamsa köprü diyot ve direnç üzerinde de çok fazla sıkıntı olacağını düşünmüyorum. yüz seksen dokuz değeri verdi. Şöyle köprü diyotu kontrol edelim. Öncelikle akım yönünde şöyle baktığım zaman beş yüz değeri aldık. Şöyle bakalım. beş yüzlü bir değeri aldık. Akımın dönüş yönünde bakalım şu şekilde. Herhangi bir kısa devre göremiyoruz. beş yüzlü değerleri aldık. Devamında burada en önemli parçamız link switch entegresi. Entegre üzerinden bir ölçüm yapalım. Şu şekilde baktığım zaman beş yüzlü değerler alıyoruz. Herhangi bir problem görünmüyor. Giriş devrelerinde ölçümleri tamamladık. Şimdi de çıkış devrelerini kontrol edelim. Burada çıkış diyotumuz var. iki yüz seksen gibi bir değer verdi. Herhangi bir problem görünmüyor. Şöyle kondansatörler üzerinden ölçüm yapacağım. iki yüz seksen iki bu diyot üzerinden gelen bir değer. Şöyle bakalım. bin yedi yüzlü bir değer aldık. Herhangi bir problem görünmüyor. Devam edelim. Burada lineer voltaj regülatörümüz var. Regülatörün girdi ve çıktı bacaklarından birer ölçüm yapalım. Girdi bacağında altı yüz on beş, çıktı bacağına bakalım. dört yüz kırk sekiz değerleri aldık. Burada da herhangi bir problem görünmüyor. Şöyle işlemcinin etrafındaki kondansatörler üzerinden de bir ölçüm yapalım. Buralarda bazen kısa devre görebiliyoruz. dört yüz otuz altı değeri verdi. altı yüz doksan dört. Şuradaki kondansatör zaten paralel bağlı. dört yüz kırk sekiz. Şurası sıfır. dört yüz kırk sekiz değeri verdi. Şuraya bakalım. sıfır. Şöyle bakalım. dört yüz kırk sekiz değeri verdi. Kartın iki yüz yirmi volt bağlantısını yaptık ve enerji uyguladım. Şöyle çıkışta yer alan voltajı bir ölçmek istiyorum. bir nokta yedi volt, bir nokta dört volt sürekli olarak dalgalanıyor. Bakın. bir nokta yedi, bir nokta altı. Bu durum genellikle girişte yer alan devrelerin sağlıklı bir şekilde çalıştığı fakat çıkış tarafından sağlıklı bir şekilde feedback alamadığı durumlarda karşımıza çıkar. Bunun sebebi ya feedback mekanizmasındaki bir arıza veya ileride yer alan kısmi bir kısa devre olabilir ve aşırı akım çekildiği için voltaj bu seviyelerde dalgalanıyor olabilir. Artık bu şekilde bir arızayı multimetre ile kart üzerinden ölçüm yaparak tespit etmeniz kesinlikle mümkün olmaz. Çünkü ortada net bir kısa devre veya net bir arıza belirtisi yok. Bu gibi durumlarda biz termal kamera kullanarak kart üzerinde akım kaçıran veya kısmi hasarlı bir parça var mı kontrol ediyoruz. Kartımızı termal kameranın altına getirdik. Şöyle görüntüyü ekrana getirelim.
Burada ısınan parçaları tespit etmeye çalışacağız. Şöyle girişe baktığımız zaman herhangi bir problem yok. Burada link switch entegremiz ve devamında yer alan komponentlerde hafif bir ısınma var. Yine trafonun altına doğru parçalarımızda bir ısınma var. Bunlar normal ısınma arkadaşlar. Bakın burada yine wattlı bir direncimiz ısınmış. Fakat bu size çok sıcak gelmesin. Şöyle baktığımız zaman sadece otuz sekiz derece, anormal bir sıcaklık yok. Yani bunlar normal çalışma sıcaklıkları. Öte yandan kart üzerinde her ısınan parçayı da arızalı zannetmeyin. Yani bir link switch entegresi, bir snubber devresi kart üzerinde çalışırken ısınabilir. Önemli olan kart üzerinde neyin ısındığı değil, kart üzerinde ısınmaması gereken hangi parçanın ısındığını tespit etmek. Şöyle baktığımız zaman bakın mikro denetleyici ve çevresinde herhangi bir problem yok. Şu an kartımız gayet normal görünüyor. Bu gibi durumlarda çıkıştan bir voltaj enjeksiyonu yapabiliriz. Evet, kondansatörün eksi tarafından G N D bağlantısı yaptık. Karta bir voltaj enjeksiyonu yapacağız ve hasarlı parça var mı bu şekilde tekrar bakacağız. Burada neden voltaj enjeksiyonu yapıyoruz? Çünkü yirmi dört volt hattında sadece bir buçuk volt gibi bir gerilim görebiliyoruz ve bu gerilim değeri hasarlı parçayı tespit etmemiz için yeterli bir gerilim değeri olmayabilir. Dolayısıyla burada voltajı hafifçe arttırarak ısınan bir parça var mı yok mu daha net bir şekilde görebileceğiz. Kartımı tekrardan termal kameranın altına getirdim ve kondansatörün artı tarafından bir voltaj enjeksiyonu yapıyorum. Şu şekilde dokunduğum zaman bakın tam şu kısımda yer alan parçanın ısındığını görebiliyoruz. Kondansatöre dokunduğum zaman bakın buradaki elemanımız sadece şu an dört voltluk bir gerilim uyguluyorum ve ciddi bir şekilde ısınmakta. Bunun anlamı burada yer alan zener diyot geriye doğru bir voltaj kaçırıyor. Normalde burada yirmi iki voltluk bir zener diyot olması gerekir fakat şu an sadece dört volt gerilim uygulamama rağmen diyotun geriye voltajı kaçırdığını görebiliyorum. Şöyle biraz da yakından gösterelim. Şu şekilde dokunduğum zaman bakın temas ettiğim zaman parçanın nasıl ısındığını görebiliyorsunuz. Üç bacaklı bir parça ve ısınma net olarak belli olmakta. Burada parçamız geriye doğru voltajı bir miktarda yüksek kaçırdığı için optokuplörümüzde zarar görmüş olabilir. Hemen bağlı olduğu optokuplör ile birlikte buradaki zener diyotu değiştirelim. Peki buradaki zener diyot ne işe yarıyor? Burası bir feedback diyotu arkadaşlar. Şöyle bir miktar flux uygulayalım ve parçayı yerinden sökelim.
Normalde burada gerilim yirmi iki voltun üzerine çıktığı zaman, yani yirmi dört volta ulaştığı zaman parçanın feedback sağlaması gerekirken sadece bir buçuk volt gerilim civarında feedback sağlamaya başlıyor ve bu şekilde şöyle optokuplörü de yenisiyle değiştirelim. S M P S devremiz yirmi dört volt gerilimi hiçbir şekilde oluşturamıyor. Şöyle parçaları yerinden söktüm. Bölgedeki lehimleri bir tazeleyelim. Şöyle karta biraz yakınlaşalım. Bakın şuradaki devreyi size bir göstermek istiyorum. Burada kondansatörün artısından voltaj geliyor ve zener diyot üzerinde gerilim değeri yirmi iki volta ulaşana kadar bekletiliyor. Ulaştıktan sonra buradaki düşük ohmajlı direnç üzerinden optokuplörün artı tarafına ulaşıyor. Burada optokuplör üzerinden devam ediyor ve şase hattına doğru aktarılıyor. Burada optokuplör bir feedback sağlıyor fakat asıl voltaj değerini belirleyen burada yer alan zener diyot. Dolayısıyla buradaki diyot kaçırmaya başladığı zaman parçanız yeterli feedback alamaz. Link switch entegresi yeterli feedback alamaz ve şöyle lehimleri tazeleyelim. Yeterli gerilim oluşmadığı için de kartın geri kalanı çalışmaz. Şöyle fazlasını alalım. Şurada bir lehim topum kaldı. Evet, yeni parçaları yerlerine yerleştirelim. Öncelikle zener diyotu yerine koymak istiyorum. Aynı şekilde yirmi iki voltluk bir zener kullanacağız. Şöyle. Parçaların isimlerini tanıtmıyoruz. Kılıflarını tanıtmıyoruz. Y sekiz bir zener diyotun kodu. Fakat bu parçayı biz size kılıf olarak S O T yirmi üç kılıfını işte transistör diye tanıtacak olursak hatalı bir iş yapmış oluruz. Şöyle parçayı yerine lehimleyelim. Gördüğünüz gibi bu kılıfta bir zener diyot, bir MOSFET, bir transistör, bir T L dört yüz otuz bir gibi entegre devre yer alabiliyor. Dolayısıyla bu parçaları kılıfına göre değerlendirmeniz mümkün olmaz. Hani bir direnci aşağı yukarı kılıfına göre değerlendirebiliyoruz. Hani S M D kılıfta olur, dip kılıfta olur. Bir direnç genellikle direnç gibi görünür. Fakat bu şekilde parçaları kılıflarına göre değerlendiremiyoruz.
Şöyle hafifçe düzeltelim. Evet. Parçamız yerini aldı. Şöyle şuradaki bacak lehimi üzerine almamış, kalem ile düzeltme yapalım. Optokuplörü de yerine yerleştirdiğimiz zaman burada artık yirmi üç yirmi dört volt civarında bir gerilimin çıkması gerekiyor. Şöyle düzeltelim. Evet. Burada artık yeni taktığımız parça sağlıklı bir şekilde feedback sağlayabilecek. Burada optokuplörümüzün L E D tarafı da aşırı gerilime maruz kalmış ve bozulmuş olabilir. Risk atmamak adına optokuplörü de değiştireceğiz. Burada standart bir optokuplör kullanabilirsiniz. Çok spesifik bir geri besleme yapılmıyor. Şöyle sekiz yüz on yedi optokuplör yerine yerleştiriyoruz. P C sekiz yüz on yedi, L sekiz yüz on yedi isimleriyle bulabilirsiniz. Standart S M P S devrelerinde feedback sağlamak için kullanılır. Şöyle parçayı yerine lehimleyelim. Evet. Parçamız güzelce yerini aldı. Kartın temizliğini yapalım ve tekrardan enerji vererek voltajımızı görelim. Şurada bir lehim topu oluştu. Onu da almak istiyorum. Kartım henüz sıcakken. Evet, parça değişim işlemini tamamladık. Kartın iki yüz yirmi volt enerjisini açıyorum. Ve şu an kart üzerinde bir rölemiz çekti. Tekrar bıraktı. Bu da voltajımızın büyük ihtimalle çıktığını gösteriyor. Şöyle baktığımız zaman yirmi üç nokta altı volt gerilimi görmeye başladık. Artık çıkması gereken voltajımız çıkmakta. Hemen kartın geri kalanını da takalım. Evet, ekran bağlantımızı da yaptık. Şöyle stüdyoyu da karartalım ve enerjiyi açalım. iki yüz yirmi volt enerji verdik ve ekranımız geldi. dört C şeklinde bir hata kodu veriyor. Kartın çevre birimleri takılı olmadığı için bu şekilde bir hata almamız normaldir. Kart sağlıklı bir şekilde çalışmaya başladı. Evet, yapılan onarım işlemi hakkında ne düşündüğünüzü mutlaka yorumlarda bize bildirin. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.